ShiftDelete''den herkese merhaba, ben Yiğit. Bu videoda Sony MX6 kablosuz kulaklığını mercek altına alıyoruz. MX6'yı önceki modeli MX5 ile karşılaştıracak ve Apple AirPods Max, Bose Quiet Comfort Ultra, Sennheiser Momentum 4 gibi rakip premium kulaküstü kulaklıklarla detaylı bir analiz yapacağız. Odak noktalarımız ses kalitesi, aktif gürültü engelleme, şarj performansı, batarya ömrü ve malzeme kalitesi olacak. Şimdi hazırsanız gelin tarafsız ve teknik bir bakış açısıyla videomuza başlayalım. İlk sırada Sony MX6 ve MX5 var. Sony MX6 ve MX5 benzer bir karaktere sahip. Sıcak, bas ağırlıklı, geniş sahneli bir ses. Ancak MX6'da bas biraz daha güçlü, midler daha odaklı, vokaller ve enstrümanlar daha canlı. Kadın vokaller özellikle MX5'e göre daha önde geliyor. Kodek tarafında MX6'nın avantajı var. LDAC yanında yeni nesil LC3 ve Auracast desteği eklenmiş. Auracast ile canlı yayınlarda çok daha iyi performans elde edebilirsiniz. Apple AirPods Max daha nötr ve rafine ses sunuyor. Midler çok daha doğal ve sahne genişliği oldukça etkileyici. Uzamsal ses sayesinde film ve Dolby Atmos içeriklerde 3 boyutlu bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Ancak kodek desteği sınırlı. Sadece Apple uyumlu olan AAC ve SBC var. Buna rağmen Apple'ın DSP'si sayesinde ses temiz ve dengeli kalabiliyor. Aynı zamanda Bose Quiet Comfort Ultra hafif sıcak ama parlak bir ses profiline sahip. Baslar Sony kadar yoğun değil ama kontrollü, vokaller geride, tizler ise canlı. Ayrıca aptX Adaptive desteğiyle Android cihazlarda kayıpsız sese yakın bir deneyim sunuyor. Sennheiser Momentum 4 Wireless ise kutudan çıktığı haliyle bas ağırlıklı ama genel ses kalitesi çok başarılı. Özellikle geniş ve açık sahne sunmasıyla öne çıkıyor. Baslar Sony'ye göre daha temiz ve kontrollü, uygulamadaki 5 band equalizer ayarı sayesinde ise istediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz. Kodek tarafında ise aptX Adaptive kullanılıyor ama LDAC'nin de olmadığını belirtelim. Genel ses kalitesi açısından değerlendirme yaparsak 5 modelde kendi alanında çok başarılı. Sony MX6 güçlü basları ve sıcak tonuyla daha dinamik ve eğlenceli. AirPods Max doğal ve geniş sahnesiyle analitik dinleyicilere hitap ediyor. Bose Quiet Comfort Ultra ise dengeli, ferah ve biraz daha serin bir tonda. Sennheiser Momentum 4 Wireless ise esnek equalizer'ı ve detay çözünürlüğüyle uzun dinamiklere uygun. MX6 MX5'e göre bas ve midlerde küçük ama hissedilir iyileştirmeler getiriyor. AirPods Max'e kıyasla biraz koyu kalsa da equalizer ile dengelenebiliyor. Sonuçta en iyi ses zevke göre değişir ama hepsi üst düzey temiz ve zengin bir ses performansı sunabiliyor. Her şeyin ötesinde şimdi bizim bakmamız gereken bir nokta daha var. ANC yani aktif gürültü engelleme. Bu modellerin hepsi aktif gürültü engellemede çok iyi ama birbirleri arasında ufak farklar var. Sony MX6 ve MX5 zaten ANC'de liderdi. MX6 ve MX5'in güçlü performansı biraz daha ileri taşıyor. Özellikle konuşma sesleri ve yüksek frekanslı gürültülerde daha etkili. Günlük kullanımda fark büyük değil ama MX6 ortamı daha sessiz hissettirebiliyor. Bose Quiet Comfort Ultra ise ANC denilince klasik isim. Comfort Ultra düşük frekanslı gürültülerde yani uçak, otobüs, toplu taşıma ve türevi Görevlerinde çok başarılı. Ölçümlerde Sony ile baş başa gidiyor, bazı testlerde bir tık öne çıkıyor. Farklı olarak Bose'da ANC tamamen kapatılamıyor. Sadece Quiet ve Away yani transparan gibi modları var ve sadece bunlar arasında geçiş yapabiliyorsun. AirPods Max'te ANC de çok başarılı. Sony ve Bose ile neredeyse aynı seviyede. Orta ve yüksek frekanslı sesleri bastırmada çok başarılı. En iyi tarafı ise şeffaflık modu. Dış sesi ve doğal sesi anında ve gecikmesiz bir şekilde sizlere sunabiliyor. Sennheiser Momentum 4 Wireless ise ANC konusunda rakiplerinden birazcık geride. Gürültüleri iyi bastırıyor ama derin bas uğultularında Sony ve Bose kadar etkili değil. Buna karşılık 60 saatlik pil ömrü ANC'deki bu küçük açığı tolere ediyor. ANC konusunda genel değerlendirme yaparsak Sony MX6, Bose Quiet Comfort Ultra ANC'de zirvede. AirPods Max hemen arkalarından geliyor ve en geride Sennheiser Momentum 4 kalıyor. Şeffaflık modunda Apple lider, Sony yakın takipte. Kısacası hepsi uğultulu ortamları büyük oranda sessizliğe çeviriyor. Kulaklıkları batarya ömrü ve şarj süresi olarak kıyasladığımızda MX6 ve MX5 yaklaşık 30 saatlik pil ömrü sunabiliyor. Gerçek testlerde 35 saati de aşabiliyor. MX6 MX5'e göre birkaç saat daha uzun. 3 dakikalık hızlı şarjla 3 saat müzik dinleyebiliyorsunuz. Tam şarjı ise 3 saat civarı sürüyor. Bose Quiet Comfort Ultra ise yaklaşık 25 saat şarj süresi vaat ediyor. Yani Sony'den yaklaşık 10 saat daha kısa. 15 dakikalık şarjla ise 2,5 saat kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Şarj süreleri yeterli ancak Sony ile Sennheiser'ın gerisinde. Okları Apple AirPods Max'e yönelttiğimizde 20 saat pil ömrüyle bu grubun en zayıfı. Hızlı şarjda sınırlı. 5 dakikalık şarjla 1,5 saatlik müzik dinleyebiliyorsunuz. Tam şarj yaklaşık 2 saat sürüyor. Günlük kullanım için yeterli ama uzun seyahatlerde ne yazık ki yetersiz kalabilir. Listedeki sonuncu sırada Sennheiser Momentum 4 Wireless var. Momentum 4 açık ara önde. Tam 60 saat pil ömrü sunuyor. 5 dakikalık şarjla 4 saat müzik dinleyebiliyorsunuz. Tam şarj ise 2 saat sürüyor. Bu süre rakiplerinin 2 katı. Pil ömründe bir genel değerlendirme yaparsak Momentum 4 lider, Sony XM6 ikinci, Bose 3. ve AirPods Max ise son sırada. Hızlı şarjda da Sony ve Sennheiser öne çıkıyor. Kulaklıkların malzeme kaliteleri ve konforlarını değerlendirmeye geldiğimizde XM6 ve XM5 yeniden katlanabilir tasarıma dönerek XM5'in en çok eleştirilen noktasını düzeltti. Hafif plastik yapısı sayesinde uzun kullanımda rahat ancak pedleri biraz sığ ve bazı kulak tiplerinde sürücüye değme ihtimali olabiliyor. XM5'teki kırılma sorunları da XM6'da daha dayanıklı menteşelerle çözülmüş görünüyor. Malzeme kalitesi konusunda ise AirPods Max tartışmasız en kaliteli ürün. Alüminyum kapaklar, çelik çerçeve, kumaş kafa bandı bulunuyor. Ancak 385 gram ağırlığıyla uzun kullanımda boyunda ve başta yorgunluk yaratabilir, boynunuzun ağrımasına sebep olabilir. Premium hissettiriyor ama konfor açısından geride kalıyor. Bose Quiet Comfort Ultra ise adı gibi konfor odaklı. Geniş ve yumuşak pedleri hafif baskı kuvvetiyle uzun uçuşlarda bile rahat hissetmenizi sağlıyor. Malzeme kalitesi de sağlam plastik artı metal takviyelerle dengeli. Katlanabilir tasarım ve taşıma kolaylığı da bunun için bir artı puan. Sennheiser Momentum 4 Wireless ise 293 gram ile Sony ve Bose'dan da biraz daha ağır. Ama pedleri derin ve kafa bandı iyi dağılıyor. Kumaş detaylı şık tasarım ve sağlam menteşeleriyle dikkat çekiyor.
Konforlu da olsa Bose kadar değil, Bose'u unutturacak seviyede asla değil. Genel değerlendirmeye bakarsak konforda Bose ilk sırada. Hemen arkasından hafifliğiyle Sony geliyor. Sennheiser biraz daha ağır olduğu için 3. sırada. AirPods Max ise ağırlığı yüzünden en son sırada. Malzeme kalitesinde açık ara Apple önde, kabul ediyoruz. Ancak Bose ve Sennheiser rahatlık, konfor ve hissiyat konusundan çok daha iyi olarak öne çıkıyor. Peki ekstra özellikler, yani yapay zeka, çoklu bağlantı ve uygulama kontrolünde hangisi önde? Modern premium kulaklıklar artık sadece ses ve ANC'den ibaret değil. Bunun yanında yapay zeka ve uygulama gibi birçok özellik de geliyor. Sony XM5 ve XM6'ya baktığımızda en kapsamlı özellikleri sunan marka Sony oluyor. On-band Equalizer, Adaptive ANC, ambiyans seviyesinin kontrolü, hızlı tepkime ve baş hareketleriyle çağrı yanıtlama gibi bolca akıllı seçenek var. XM6 ayrıca Erli Audio Auracast desteğiyle geleceğe hazır geliyor. 360 Really Audio ve kafa takibi de mevcut. Yani Sony özelliklerle oynamayı sevenler için en zengin seçenek. Bose Quiet Comfort Ultra ile Bose'un en büyük yeniliği sürükleyici ses özelliği oluyor. Bu özellik her cihaz ve içerikte sanal 3D ses deneyimi sunuyor. Ayrıca Custom Tune teknolojisi kulağınıza özel ses kalibrasyonu yapabiliyor. Uygulama basit ama yeterli. Multi-point bağlantı ve stabil çağrı kalitesiyle kullanıcı dostu, konforlu bir deneyim sunuyor. AirPods Max ise Apple ekosisteminde rakipsiz. Cihazlar arası otomatik geçiş, Siri entegrasyonu, uzamsal ses, cihazımı bul desteğiyle kusursuz bir bütünlük sağlıyor. Ancak equalizer ya da özelleştirme yok. Apple dışı cihazlarda sıradan bir Bluetooth kulaklığa dönüşüyor. Yani bu model tamamen Apple kullanıcıları için. Sennheiser Momentum 4 ise daha sade ama güçlü. 5 band equalizer, ses bölgesi, adaptif ANC, multipoint ve otomatik oynatma gibi gerekli tüm özelliklere sahip. Dokunmatik kontroller pratik. Tile desteği var. Çağrı kalitesi ortalama ama rekor pil ömrüyle günlük kullanımda en güvenilir seçeneklerden. Genel değerlendirme yapacak olursak XM6 özellik ve özelleştirme isteyenler için en dolusu. Bose Quiet Comfort Ultra basitlik ve yenilikçi 3D ses isteyenlere hitap ediyor. AirPods Max Apple dünyasında yaşayanlara benzersiz bir deneyim sunabiliyor. Sennheiser Momentum 4 Wireless ise gösterişten uzak, uzun ömürlü ve sorunsuz bir tercih. Şimdi son karar ve kapanışa geçelim. Sony MX6 genel performans dengesi ve zengin özellik setiyle şu anda piyasadaki en güçlü kablosuz ANC kulaklıklardan birisi. Eğer tek bir kulaklık alacağım, her konuda en iyilerden olsun diyorsanız XM6 sizi muhtemelen memnun edecektir. Ses kalitesi tatmin edici, ANC muhteşem, pil ömrü gayet iyi, konfor başarılı, ekstra özellikler bolca mevcut. Sony MX6 genel performans dengesi ve zengin özellik setiyle şu anda piyasadaki en güçlü kablosuz ANC kulaklıklardan biri. Eğer tek bir kulaklık alacağım, her konuda en iyilerden olsun diyorsanız MX6 sizi muhtemelen memnun edecektir. Ses kalitesi tatmin edici, ANC muhteşem, pil ömrü gayet iyi, konfor başarılı, ekstra özellikler bolca mevcut. Onun en büyük rakibi Bose Quiet Comfort Ultra ise özellikle konfor ve ANC konusunda ayrı bir seviyede olup daha nötr bir ses karakteri ve evrensel mekansal ses özelliğiyle tercih meselesi oluşturuyor. AirPods Max ise Apple kullanıcıları için hala çok güçlü bir seçenek. Sesi belki MX6'dan bile daha iyi bulanlar var. Özellikle klasik ve akustik türlerde. Malzeme kalitesi ve transparan modu ise olağanüstü. Fakat Apple ekosistemi dışında kullanımda esnek olmaması ve kilosu gibi nedenlerle herkese uygun değil.
Sennheiser Momentum 4 Wireless ise fiyatını hak eden iyi bir paket. Pakette harika ses, inanılmaz pil, iyi ANC var. Eğer bu kombinasyon sizin için ilgi çekiciyse ve diğer kulaklıkların biraz gerisinde olan ANC'si sizi üzmezse Sennheiser'da gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz seçenekler arasında. En nihayetinde en iyi kulaklık sizin önceliklerinize göre şekillenecek. Bu videodaki amacımız da her birinin güçlü ve zayıf yönlerini dürüstçe ortaya koyarak sizin kararlarınızı kolaylaştırmakta. Umarım karşılaştırmamız faydalı olmuştur. Yorumlarda siz olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Deneyimleriniz neler? Paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.